Herkese merhabalar, Rantabl kanalına hoş geldiniz. Ben Ertuna. Bugün sizlerle birlikte Flappy Bird oyunumuzun ikinci videosunda beraberiz. Videomuzda ana karakterimiz olan kuşun hareket kodunu yazacağız. Hatırlarsanız önceki bölümümüzde player'ımızı oluşturmuştuk. Burada duruyor. Şimdi koda geçmeden önce player'ımıza eklememiz gereken birkaç komponent var. Komponentleri buradan add component diyerek ekleyebiliyoruz. Buradan öncelikle Collider'ı yazacağız. Buradan Circle Collider 2D'yi seçeceğiz. Neden? Buradan objemizin diğer objelerle etkileşime geçebilmesi için bir collider eklememiz gerekiyor. Hemen buradan yarıçap kısmından, radius yarıçap kısmından yarıçapını biraz küçültüyorum ve kuşun sınırlarına gelecek şekilde ayarlıyorum. Siz tam kuşun sınırlarında bir collider istiyorsanız buradan Add Component kısmından yine Polygon Collider 2D seçebilirsiniz. Bu otomatik olarak sprite'ın kenarlarından bir collider yapacaktır. Bazı yerlerde bozulmalar olsa bile sonradan kendiniz düzenleyebilirsiniz. Şimdi ikinci olarak eklememiz gereken şey Rigid Body 2D komponenti. Bunu da buradan hemen aratarak ekliyorum. Bunu da ekledikten sonra yapmamız gereken son küçük bir şey daha var. Şimdi bildiğiniz gibi Flappy Bird oyunumuzda karakterimizin sadece yukarı aşağı hareket etmesi gerekiyor. Bu da Y ekseninde hareket etmesi gerekiyor anlamına geliyor. Yani bizim buradan Constraints kısmından X pozisyonunu kilitlememiz lazım. Yani sadece Y'de hareket edebilir hale gelmesi lazım. Bunu da yaptıktan sonra artık scripts klasörümüze girip buradan create C# script dedikten sonra player movement adında bir script oluşturuyorum. Siz herhangi bir isim kullanabilirsiniz. Ben daha düzenli ve anlaşılır olması için böyle bir isim veriyorum. Bu scriptimizi kurduktan sonra bu scriptimizi alıp player'ımızın içine sürüklüyoruz. Ve gördüğünüz gibi artık scriptimiz buraya da geldi. İsterseniz buraya çift tıklayarak girebilirsiniz. İsterseniz direkt dosyalardan çift tıklayarak girebilirsiniz. Evet, şimdi Visual Studio'muz açıldı. Burada Update ve Start fonksiyonlarını silerek başlıyorum. Bunlara sonradan ihtiyacımız olacak ama ihtiyacımız olduğunda yazacağım tekrardan. Şimdi tanımlamamız gereken birkaç bir şey var. Karakterimizi fizik komponentiyle hareket ettireceğiz. Yani rigid body'siyle. Bunun için de rigid body'yi öncelikle kodda tanımlamamız gerekiyor. Çünkü rigid body'nin bazı özelliklerine erişim sağlayacağız kod aracılığıyla. Bunu yapabilmek için de rigid body 2D yazıyoruz buraya. Yanına da isim veriyoruz sadece. RB yazdım. Yani rigid body'nin kısaltılmış hali aslında. Buraya istediğiniz bir ismi yazabilirsiniz. Ardından da karakterimizin zıplama hızını yazacağım. Buraya da bir float tanımlıyorum. Float arkadaşlar virgüllü sayıları tanımlamanızı olanak sağlayan bir değer. Float tanımlıyorum. Bunun ismini de speed multiplier yapıyorum. Buraya istediğiniz bir isim koyabilirsiniz. Yine dediğim gibi ben sadece daha düzenli olması için yapıyorum. Ardından buraya bir start fonksiyonu yazacağım. Bu start fonksiyonunu yazdıktan sonra rigid body'mizi tanımlamamız gerekiyor artık. Buraya RB yazıyorum. Yani rigid body'mizin ismi eşittir diyorum. GameObject Nokta get component diyorum. Yani script'in bulunduğu objedeki rigid body komponentinin alt özelliğini al diyoruz. Get component dedikten sonra buranın içine de rigid body 2D yazıyoruz. Sonra yanına da bir parantez açıp noktalı virgülle kapatıyoruz. Şimdi bunu tamamladıktan sonra artık objemizin rigid body'sini kodla tanımlamış olduk. Buradan sonra bir update fonksiyonu açıyoruz arkadaşlar. Çünkü karakterimizi artık hareket ettireceğiz. Şimdi karakterimizi hareket ettirebilmek için ekrana tıklamamız gerekiyor. Bunu nasıl sağlayacağız? Bir if statement açıyorum buraya. Bunun içine de input nokta get mouse button down yapıyoruz. Bunun içinde de 0 yazıyoruz. Bunun içine 0 yazarsanız sol fare tıkı oluyor. 1 yazarsanız sağ fare tıkı oluyor. Biz 0 yazacağız. Çünkü sol fare tıkında zıplamasını istiyoruz. Ayrıca arkadaşlar, get mouse button down 0 mobil cihazlarda da dokunmaya eşdeğer olmuş oluyor. Yani mobil cihazlarda da çalışan bir dokunma sistemimiz olmuş olacak. Sonrasında süslü parantez açıp enter'a basıyoruz. Şimdi buraya kendimiz bir fonksiyon oluşturacağız. Public void jump diye bir fonksiyon oluşturdum. Buna herhangi bir isim koyabilirsiniz. Ben zıplama olacağı için zıplama fonksiyonunu açtım buraya. Sonrasında bunu da fareye tıkladığımız zaman çağıracağız. Buraya da jump yazıp parantezini açıp noktalı virgülle kapatıyoruz. Yani şu ana kadar ne yaptık? Rigid body'mizi tanımladık. Sonrasında update için de fare tuşuna bastığımızda jump fonksiyonunu çağırdık. Jump fonksiyonumuz da burada işleme girecek. Şimdi jump fonksiyonumuzda biz ne yaptıracağız? Karakterimizin zıplaması gerekiyor. Bunu nasıl yapacağız? Rigid body'mizin velocity özelliğine bir float değer atayarak karakterimizin hareket etmesini sağlayacağız. Bunu nasıl yapacağız? Rigid body'mizin ismini yazıyoruz. rb.velocity. Velocity eşittir vector 2 nokta up. Yani yukarıya doğru bir vektör çiziyor. Bunu da hızımızla çarpıyoruz. Şimdi hızımızı editör üzerinden ayarlayabilmek için bunu public yapıyorum. Sonrasında hızımızı editör üzerinden ayarlayacağız. Şimdi temel olarak aslında bizim karakterimizin hareketi bitti. Şimdi editörümüze geldik. Buradan speed multiplier'e bir değer yazıyorum. 15 değerini yazıyorum. Ben daha önceden test ettim bu değerleri. Siz de bu değeri kullanabilirsiniz. Şimdi 15'i yazdığımda ne oluyor? Hemen çalıştıralım bakalım. Şimdi karakterimiz aşağı düşüyor. Biz 15 bastık. Uçtu. Şuradan daha rahat görebilirsiniz. Çok fazla geldi. Hızlı çıkıyor, yavaş iniyor. Hızlı çıkıyor, yavaş iniyor. Bizim bunu ayarlayabilmemiz için objemizin yer çekimi katsayısıyla biraz oynama yapmamız gerekiyor. Bu da Rigid Body 2D kısmında Gravity Scale oluyor. Ben bunu test ettim daha önceden dediğim gibi. 5 yazınca düzgün bir değer elde etmiş oluyoruz. Şimdi tekrar deneyelim. Gördüğünüz gibi tam yerinde bir zıplama elde ediyoruz. Şimdi oyunumuzda oyunu başlattığımız gibi karakterimiz düşmeye başlıyor. Bakın gidiyor.
Düşüyor ve ekrandan çıkıyor karakterimiz. Flappy Bird'de ne oluyor? Aslında biz tıklayana kadar bunun burada beklemesi lazım. Biz tıkladıktan sonra hareket etmeye başlaması lazım. Bunun için de kodumuzda birkaç düzenleme yapmamız gerekiyor. Şimdi oyunumuzun başlangıcında karakterimizi aşağı çeken şey neydi? Karakterimizi etkileyen yer çekimi kuvvetiydi. Şimdi bizim oyunumuz başladığında bu yer çekimi kuvvetini 0 yapalım ki karakterimiz hareket etmesin. Şimdi bunu nasıl yapacağız? Rigid body'mizin ismini alıyoruz. Nokta gravity scale diyoruz. Bunun eşittir 0 diyoruz. Yani yer çekimimizi 0'a eşitlemiş olduk. Sonrasında oyunumuz çalıştığında da bu gravity scale'ı tekrardan 5 yapacağız. Çünkü o şekilde ayarlamıştık oyunumuzun düzgün çalışabilmesi için. Şimdi karakterimiz ekrana tıkladığında da bu gravity scale'i tekrardan 5 yapmamız gerekiyor ki karakterimiz aşağıya düşsün. Şimdi bunun çalışması için ne olması gerekiyor? Oyuncumuzun ekranı tıklaması gerekiyor. Bu da nerede çalışıyor? Burada. Oyuncumuz ekrana tıkladığında rigidbody.gravity scale'ımız eşittir 5 olsun. Basit bir düzenlemeyle bu şekilde çalıştırabiliyoruz. Şimdi editörümüze tekrar dönelim. Şimdi oyunumuzu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi karakterimiz hiçbir şekilde hareket etmiyor. Ta ki ben tıklayana kadar. Tıkladığımda artık hareket etmeye başlıyoruz. Yapmamız gereken diğer bir şey ise bildiğiniz gibi Flappy Bird oyunundaki karakter zıpladığında düz bir şekilde yukarı çıkmıyor. Dönerek çıkıyor. Mesela tıkladığımızda yukarı doğru bir dönüyor. Aşağı düşerken de aşağıya doğru dönmeye başlıyor. Şimdi bunu yapacağız. Tekrardan Visual Studio'ya dönüyoruz. Bu kodumuzu update'in içine yazacağız. Çünkü sürekli güncellenmesini istediğimiz bir şey bu hareket. Buraya ben bir float değeri tanımlıyorum. Float rotasyon diye, rotation diye bir float değeri tanımladım. Bunu da rigid body'mizin velocity'sinin y değerine eşitliyorum. Bir de bunu 0,05 ile çarpıyorum. Şimdi neden olduğunu biraz sonra göstereceğim, 0,5 ile neden çarpıyoruz. Sonra alt satıra iniyorum. Karakterimizi döndürebilmek için de transform.rotate diyorum. Parantezimi açıyorum. Şimdi biz karakterimizi çevirdiğimizde fark ediyorsanız şu tarafta z değeri değişiyor. Biz z değerinde düzenleme yapmak istiyoruz. Bu yüzden burada kodumuza geldiğimizde biz z değerini değiştireceğiz. Yani normalde 0, 0, 0 olan şey, yani biz Z'de düzenleme yapacağımız için Z kısmına az önce tanımladığımız rotation'ı yazacağız. Burayı noktalı virgülle kapatıyorum. Şimdi bakalım ne yapmışız, test edelim. Oyunumuzu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi hareket etmiyor. Ben tıkladığımda harekete başlayacak. Evet, şimdi gördüğünüz gibi karakterimiz dönüyor. Ama şöyle bir sorun var. Eğer ben sürekli basarsam buna, fark ettiyseniz karakterimiz çok fazla dönüyor. Hatta takla bile atıyor. Şimdi bizim bunu önleyebilmemiz için kodumuza bir ekleme yapmamız lazım. Şimdi kodumuza geri döndüm. Hemen bunun altına bir if açıyorum. Hemen bir altına da else if açıyorum. Neden olduğunu söyleyeceğim şimdi. Şimdi bizim istediğimiz şey aslında karakterimizin Z rotasyonunda mesela şu değerden yukarı çıkmaması gerekiyor.
23,4'ten yukarı çıkmaması gerekiyor. Aşağısında da eksi 23,4'ten aşağıya inmemesi gerekiyor. Şimdi bunu nasıl yapacağız? If'in içine transform.rotation diyeceğiz. Bunu da eğer transform.rotation'ımız büyükse 0,2f değerinden. Şimdi 0,2f niye dedim? Bizim aslında burada yazdığımız 0,2f editörde yaklaşık 12 katı gibi bir değere tekabül ediyor. Yani biz burada 0,2f yazdığımızda bu 24 gibi bir değer olmuş oluyor. Sonra V diyorum. Rotation'ımız da büyükse sıfırdan. Şurada hemen bir düzenleme yapıyorum. Transform.rotation.z olacak bu. Çünkü biz Z kısmı ile ilgileniyoruz dediğim gibi. Şimdi burada ne yaptık? Rotation'ımız bizi ne yapıyordu? Rigid body'mizin velocity'si kadar bizi yukarı veya aşağıya atmaya çalışıyordu. Hani çevirmeye çalışıyordu. Rotasyonumuz bizi yukarı atmaya çalışıyorsa ve transform.rotation z'miz 0,2'den büyükse artık diyoruz ki bizi elleme. Yani rotation'ımızı sıfıra çeviriyoruz. Yani bizi artık bırak, bize ekstra bir güç verme döndürürken diyoruz. Sonra else if kısmına da aynı şeyi, şuradaki aynı şeyi kopyalıyorum. Hemen buraya yapıştırıyorum. Ama bu sefer küçükse diyorum buna ve eksi 0,2f diyorum. Yani bu sefer ne oldu? Eksi 0,2f'ten daha küçük bir değer varsa ve rotasyon da sıfırdan küçükse, rotasyonumuz ne zaman sıfırdan küçük olur arkadaşlar? Rigid body velocity'miz eksi ise. Yani nasıl eksi olacak? Yani karakterimiz aşağıya düşüyorsa demek oluyor. Karakterimiz bizi aşağıya düşüyorsa ve aşağıya dönmeye yönlendiriyorsa, ayrıca rotasyonumuz da 0,2f'ten daha küçükse diyoruz ki artık bizi elleme. Rotation'ımızı sıfıra eşitliyoruz. Şimdi bir test edelim. Evet, editörümüze geldik. Oyunumuzu çalıştırıyorum. Gördüğünüz gibi karakterimiz hareket etmiyor. Tıklıyorum ve hareket etmeye başlıyor. Şimdi bakın, spam yapıyorum tuşa. Bakın artık bizi sınırlıyor. Eksi 0,2 ve eksi 0,2'de pozisyonumuzu sınırlıyor artık. Daha fazlası olmuyor. Bir de son olarak yapmamız gereken bir şey daha var. Şimdi karakterimiz en alt pozisyona geldiğinde oyunun bitmesi lazım. Bir de karakterimizin orada durması lazım. Ve karakterimizin de en yukarıdayken artık daha fazla zıplayamaması lazım. Oradan daha yukarıya gitmemesi lazım. Şimdi bizim bunu yapabilmemiz için önce en alt ve en üst noktanın koordinattaki y pozisyonunun kaç olduğunu öğrenmemiz lazım. Bunu nasıl öğreniriz? Hemen boş bir obje oluşturdum. Bunu da hemen pozisyonunu buradan 3 noktaya tıklayıp reset position dedikten sonra sıfırladım. Bunu yukarı çıkartıyorum. En üst noktaya gelince Bakıyorum 4,96. Bunu 5 yapalım. Gördüğünüz gibi en üst noktası 5'miş. Bunu eksi 5 yaptığımızda da göreceksiniz ki en alt noktası aslında eksi 5'miş. Yani en üst noktamız y üzerinde 5, en alt noktamız da y üzerinde eksi 5'miş. Şimdi artık bu objeyi silebiliriz. Şimdi yapmamız gereken şey ne oldu? Kuş objemiz y üzerinde 5'ten daha yukarıdaysa artık tıkladığımızda tepki vermeyecek. Kuş objemiz y'de eksi 5'te ise oyun bitecek ve hareket etmesi kısıtlanacak. Şimdi Visual Studio'muza döndük. Burada yapmamız gereken şey karakterimizin y üzerinde 5'ten daha yukarıya çıkmaması için buradaki if'e gelip yanına v yazıyoruz. Transform.position.y'miz eğer 5'ten küçük eşitse artık zıplayabileceğiz. Yani burada ne yaptık? Transform position y'miz 5'ten küçük veya eşitse zıplayabileceğiz. Ama değilse zıplayamayacağız. Bir de karakterimizin eksi 5 olduğunda oyunun bitmesi için de şöyle bir şey yapacağız. Hemen bu if'in altına bir else if açıyorum. Bunu da transform.position.y küçük veya eşitse eksi 5'e rigid body nokta gravity scale'ımızı eşitle 0'a. Sonrasında bizim için konsolda bir log oluştur. Burada tırnak işaretini açıyoruz. Oyun bitti diyoruz. Şimdi ne yaptık? Burada karakterimizin y'si 5'ten küçük eşitse zıplamaya devam edebilecek. Karakterimizin y'si eksi 5'e eşit veya daha küçükse rigid body'miz 0 olacak ve konsolumuzda oyun bitti yazacak. Bunu kaydediyorum. Arkadaşlar bir hata oldu. Bizim bu ilk if'imize bir şey daha eklememiz lazım. Buraya v diyoruz. Transform position y'mizi eksi 5'ten daha büyük yapmamız lazım ki 5 ile eksi 5 arasındayken bu çalışsın. Eksi 5'ten daha küçükse bu çalışsın. Şimdi bunu eksi 5'ten büyükse yapacağız. Şimdi ne oldu? 5'ten küçük eşitse ve eksi 5'ten büyükse burayı çalıştır. Eksi 5'ten küçük eşitse buraya çalıştır olacak. Bir de arkadaşlar buradaki rigid body gravity scale'ımızı 0 değil de rigid body'mizin body type'ını eşittir rigid body type 2D dedikten sonra nokta static diyeceğiz. Yani ne olacak? Karakterimiz eksi 5'ten küçük veya eşitse rigid body type'ımız static olacak. Yani fiziklerden etkilenmeyecek. Şimdi oyunumuzu bir test edelim. Başlatıyorum. Evet, karakterimiz olduğu yerde duruyor. Ben tıkladığımda başlayacak. Evet, herhangi bir sorun olmadan karakterimi hareket ettirebiliyorum. Şimdi fareyi istediğim kadar basayım. Gördüğünüz gibi sahne penceresinden bakarsanız daha iyi görebilirsiniz. Gördüğünüz gibi daha yukarı çıkmıyor ekrandan çıktığında. Fark ettiyseniz daha yukarı çıkmıyor. Şimdi aşağıya bırakacağım ve ne olacak? Gördüğünüz gibi konsolumda oyun bittiği çalıştırıyor ve karakterim burada kaldı. Evet arkadaşlar, bu bölümden bu kadardı. Bu bölümümüzde karakterimizin nasıl hareketini yapacağını kodladık. Diğer bölümümüzde engellerin spawn olmasını kodlayacağız ve engellerle karakterimizin etkileşime geçmesini kodlayacağız. Diğer videoda görüşmek üzere.